Sonuçta bu sihirli suyu Cebuce bana verdi. Bana dedi bir yudum kim içerse ne dilerse istediği gibi olur. Ne istiyorsun Bisem?
Nein.
Bu su sihirli su.
Ben istiyorum.
Tamam, sen mi istiyorsun? Tamam. Bir yudum önce bak, önce ne istiyorsun? İçinde söyle, sonra iç. Hemen olacaksın. Hadi. Gözlerini kapat, iç. Dile.
Oldum.
Wow, kelebek misin sen oldun?
Anne bak oldum.
Kanatlar mı?
Asit.
Tac mı istiyorsun?
Hı hı.
Tamam, dur. Le.
Çok oldum.
Tac mı oldun ya? Bir sen prenses gibi olmuşsun ya. Ne güzel kanatların, ne güzel tacın.
Anne, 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 çiçi.
Ne istiyorsun?
İç.
Ayakkabı mı istiyorsun?
Evet.
Tamam, o zaman su bir iç. Dile. Söyle ayakkabı istiyorum. Gözlerini kapat.
Evet.
Aa, bir sen ayakkabı senden oldu. Beğendin mi ayakkabını? Çok güzel ya. Bakayım. Oo, ördek var, kaz mı? Bak taç diyor. Çok güzel, çok acayip bir sihirli. Ne isteyeceksin şimdi?
Anne, anne, anne. Ben de istiyorum.
Wow, bende de senden o. Yeter bir sen. Ver bana. Bu sihirli suyu sen bitirdin ya. Bakayım. Ay arasına gitti ya.
Çocuklar, öyle. Bakın.
Ne istiyorsun Bilsem?
Çok açım.
Çok mu acı?
Hı hı.
Ne istiyorsun? Sana yemek hazırlayayım mı?
Hı. Çok içiyorum.
Jelibon mu istiyorsun?
Evet.
Ama benden yok jelibon şimdi.
E, T, I, T, O, E.
Sihirli suyu içebilir misin?
Evet, doğru.
Tabağına doldurayım. Tamam. Şimdi ne istiyorsun ilk sefer? Geleceksin şimdi. Aa, bakayım ne istedi bu kız? Aa!
Evet.
Şeker mi istedin kız?
Oo, Bilsen.
Yumuşak şeker. Wow, abi de yesin.
Bilsen ben de alıyorum.
Ay, bunu.
Neden bir şey olmaz? Abi de yesin canım.
Bilsen sen bana vermiyorsan ben de o zaman dileyeceğim.
Ay, Vito.
Tamam, bırak abi de zillesin. Siz
Vito.
ne? Olmaz bir sen abi de dilisin. Abi de hakkı var.
Ay, Vito.
Tamam, hepsi sen mi dileyeceksin?
Evet.
Tamam, dile bakalım. Başka ne istiyorsun?
Bu.
Bonibon mu?
Hı hı.
Söyle, pinibon istiyorum.
Bonibon.
Anne, bet bon.
Wow! Beğendin mi? Ay sen ne güzel diledin ya. Bu ne? Bu renk ne? Mavi mi?
Sen bu siyah mı?
Ece. Ece. Bu.
Aha.
Ya.
Ece.
Ya. <laughs> Ahmet de yesin kızım. Paylaşmak güzel. Paylaşmak güzel.
Ece.
Paylaşmak güzel.
Paylaşmak güzel.
Haydi sen de gel.
Ece. Üç. Küçük değilsin.
Sen küçük değilsin Yusuf. Sen büyük.
Sen büyüksün.
<laughs>
<laughs> Güzel.
Tamam. Sen büyük.
Anne bu.
Kelebeğim nerede gidiyorsun?
Anne bu. Uçak.
Tamam hadi getir gel. Hadi Yusuf yiyebilirsin. Ama arkadaşlar kimse söylemeyin ha Yusuf yedi.
Arkadaşlar bir sene söylemeyin. Şurada şunu alıyorum.
Ne?
Ecem yedi.
Arkadaşlar kim bir sene söyledi?
Kim bir tane söyledi ya ama Yusuf sen tabağını hepsi yarısını bitirdin ya. Bir şey alma.
Özür dilerim bir sen.
Bir şey almaz kızım. Bir şey.
Hayır hayır.
Yeni dileyeceksin, yeni isteyeceksin.
Tamam bir sen bir daha dile, bir daha, bir daha.
Bak sende sihirli su var.
Ecem pis.
Yok abi hoş, abi hoş.
Hayır.
Gel.
Küçük şeysin. Küçük şeysin.
Sen küçük
Anne bak.
Bıraktım.
değilsin Yusuf. Sen büyüksün.
Büyüksün.
Özür dilerim bir sen.
Tamam otur kızım, bir daha dinleneceğim.
Git git git.
Bir daha dile, bir daha dile. Bak sihirli su var.
Git git
Sınırsız.
Bir şey olmaz, otursun bizimle.
git. Git.
Git Yusuf diyor. Ama günah Yusuf hoş.
Tamam bir daha yemeyeceğim. Özür dilerim.
Git.
Abi bir daha yemeyecek. Bak bir daha yemeyecek. Bak bir daha yemeyecek.
Git.
Tamam git Yusuf.
Hayır hayır özür dilerim.
Tamam istediği gibi.
Git.
Tamam.
Git.
Hadi git Yusuf.
Tamam Bilsen.
Çok ayıp sen böyle abisini üzüldün, gönderdin.
Bilsen sana küstüm.
Ne istiyorsun?
Bebe.
E tamam hadi su iç. Yumuşak mı meyve istiyorsun? Yumuşak meyve istiyorum. Yumuşak meyve istiyorum.
Bebe. Bebe.
Wow!
Wow.
Çok mu beğendin? Ay çok güzel. Hadi tada bak bakalım. Bak bu aromalı meyve.
Bu bebe.
Yumuşak şeker. Ye bakalım bir tane ye bakalım.
Bu bebe.
Hı hı. Hadi ye bakalım. Oo ne güzel senden var bir sen. Gerçekten bu sihirli su çok harika ya arkadaşlar.
Bu.
Arkadaşlar bakın.
Bak küçük yedi.
Bir senden aldım söylemeyin.
Yedi.
Gördü beni.
Bir şey olmaz kızım. Bir şey olmaz bir taneciğim.
Git.
Git diyor.
Git.
Ne istiyorsun bir sen?
Maloşu.
Marshmallow mu?
Evet.
Tamam hadi iç bakalım. Sihirli suyu içelim. Sonra dilelim. Marshmallow istiyorum. Oo.
Git sandı.
<gasps> Wow! Çok evet, çok harikasın Bilsen.
Öcü. Geç kıtı kıtı.
Bir saniye.
Anne beş bak.
Wow, şunu bak ya. Bilsen artık zengin olmuş. Şekerleri çok var. Marshmallow var.
Beş kıştı.
Marshmallow iki tane mi istedin içinde? İstemiştin. <gasps> Harikasın ya. Gerçekten bu sihirli su çok harika arkadaşlar.
Anne anne.
Ne istiyorsun?
Bisan bana hiç şeker vermedi. Ben de sihirli sudan içmek istiyorum. Böylece kendime şeker dileyebilirim.
Tamam canım, içebilirsin.
Öcü.
Merhaba arkadaşlar.
Bisan bakmadan.
Ben geldim.
Aa, Osman abi okulda yeni geldi.
Uca.
Bak Osman abi bak.
Teşekkürler.
Biliyor musun bu nereden getirildi bilsen?
Nereden?
Osman sihirli sudan.
Sihirli suyu. Sihirli suyu bu Yüce Büyüce bana verdi.
Oo.
Dede kim içerse ne isterse ne dilersen olur.
Arkadaşlar şimdi hemen içeceğim. Bisan bana hiçbir şey vermedi.
Hadi iç. Ne istiyorsun şimdi?
Uca. Anne uca bacı bacı dedi.
Oo arkadaşlar şuna bakın. Bu sihirli su gerçekten çok iyi işe yarıyormuş.
Ama sihirli suyu bitmek üzerinde.
Evet, bitmek üzere. Ama şunlara bakın arkadaşlar.
Anne bak bak.
Çok lezzetliler.
Wow, yıldız. Başka ne var? Gel bakalım burada ne var?
Osman.
Arkadaşlar bak oyuncak gibi.
Osman hadi sen de bir şey dile.
Zaten her şey var. Ne dileyecek? Bak. Bak bilsen bu kola.
Kule.
Kola kola.
Evet, kola. Kola.
Bu da kek.
Hadi söyle arkadaşlarına, anlatın bakalım ne var? Şekillere gösterelim.
Ah.
Bakın.
Bakın aynı destede bilsen tarak.
Bu pembe rengi, bu beyaz rengi.
Ay bu sihirli ayna içinde tarak var. Wow, gerçekten wow arkadaşlar, çok güzel, çok harika, inanamadım ya. Bir de pembe bize istediği gibi geldi. Bir de üstünde panda var. Bize panda çok seviyor.
Hadi baba pata hadi.
Evet. Bakayım bunlar, şuna bak ya. Cilebor. Bak bu çiçek, kırmızı çiçek.
Arkadaşlar bakın kapağını açacağım.
Kabağını açıyor.
Açtım.
Ben açtım.
Wow.
Bitti.
Arkadaşlar ben de yapacağım.
Ben açtım.
Bu kola açıyor.
Arkadaşlar boş verin, siz böyle normal yiyin.
Bak bu ayıcık, yeşil ayıcık. Bu da ne? Bu da limon.
Yok, bu elma.
Bu da elma mı?
Evet.
Evet, elma, yeşil elma.
Bu geldi bak kap.
Kalp, yeşil kalp.
Elma bu bilsen.
Hayır bu kap.
Yeşil kalp. Bir de bu ne? Bu turuncu yıldız.
<laughs> Yedi.
Bakın.
Turuncu yıldız. Bu yeşil yıldız.
Bu sarı ayı.
Yıldız aşağıya indi. Geldi buraya.
Ay. Başka?
Hocam.
Ne?
Arkadaşlar benim bu tabaktaki en sevdiğim şeker...
Y A A D. Patatı.
Çok iyi
Ne?
Patatı.
Wow, patlattı.
Ne patladı bilsen.
Bir de marshmallow tadı bakalım.
Arkadaşlar bakın çok yumuşak.
Aşağı. Aşağı.
Hoppa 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 çok yumuşak.
Yedi. Öyle. Yedim orada yedim.
Evet.
Arkadaşlar benim bu tabaktaki en sevdiğim şeker marshmallow. Sizin bu tabaktaki en sevdiğiniz şeker ne, yorumlara yazın.
Tabii ki en sevdiği şeker ne?
Çocuklar bakın.
Benim en sevdiği şeker de marshmallow Yusuf gibi.
Bakın. Bakın çocuk.
Artık sihirli suyu artık isteme ha. Az kaldı. Benim içine kalsın. Benim için kalsın bırak ya.
Yüce büyüce belki sana bir daha doldurur mu?
Hayır.
Yok artık doldurmayacağım dedi en son.
Al anne.
Teşekkür ederim canım. Peki Yusuf neden vermiyorsun kızım? Bak Osman abi veriyorsun ama abi vermiyorsun Yusuf'u.
Arkadaşlar ben alıyorum.
Anne bak buldum.
Wow, yıldız.
Wow, yıldız bulmuş.
Anne buldum buldum.
Bak bu sizin için kalp. Çünkü abone olduğunuz için, like attığınız için.
Çok güzel.
Saniye. Buldum.
Hepsi bitti. Neyse benim bir fikrim var.
Aa, Yusuf abi hepsini.
Bak Yusuf abi bütün tabaklarımızı bitirdi.
Çok lezzetli.
Biz de onu çıkaralım mı? Evet. Su, sihirli sudan. Sen gözleri kapat.
Bu ne? Bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor bana? Bir dakika dur. Ne oluyor bana? Hayır.